Dağların altındaki kral işgalci güçleri geri püskürtmemizi istiyor. Orklar Thorin geçidini yaklaşık bir yıldan beri kuşatmış durumdalar. Neredeyse direncimizi kırmak üzereler. Dağların kuzey yakasında güçlü bir kampları var. Korkmayın, bir planım var. Beş Ordu Muharebesi'nden sonra Thorin'in atası büyük bir silahın gizlice yapılmasını emretti. Amacı bu tepelere bir ork istilasını önlemekti. Hmm, ne yazık ki silah bir türlü tamamlanamadı. Silahı bulup yapımını tamamlamalıyız. İşçilerimizi savunmamız gerek. Ama önce sayımızı arttırmalıyız. Orklar yakındaki maden ocağını ve su kaynağını ele geçirdiler. Hemen geri alalım ve kendi kampımızı kuralım. Ne? Ne? Üstüne doğru! Hazır mısın? Hadi devam edelim. Gimli buraya. Ha, zevkle. Ne?
Daha az çene, daha çok savaş. Ne diyorsun? Ha, onları ikiye ayır. Ha, zevkle. Cüceyi tedirgin et.
Bana bir sıra ork boynu verin yeter.
Bana bırak.
<laughs> Zevkle.
Ne diyorsun? Bu ne?
Bize saldırıyorlar.
Bir cüceyi tedirgin etmek mi?
Düşmana ölüm! Ne?
Savaş nerede? Kıpırdama!
Neredeler? Ne? <laughs> Zevk. Üzerine! Üzerine! Ne? Gimli buraya! Hazır mısın? Hazır mısın?
Baltam sabırsızlanıyor.
Bir hedef tamamlandı.
Ne? Ne? Buraya!
Nereye? Ne diyorsun? Daha az çene, daha çok savaş. Evet.
Gimli buraya!
Bana bırak.
Derhal! Neredeler?
Bir cüceyi tedirgin etmek mi? Savaş nerede? Nasıl istersen.
Konuş. Ha.
Baltam sabırsızlanıyor. Üzerine! Üzerine! Buraya! Ben kendi yolumdayım. Üzerine! Hadi devam edelim.
Bir bina tamamlandı.
Buraya!
Bir bina tamamlandı. Bir hedef tamamlandı.
Hazır. Konuş. Üstünde.
Neredeler? Hadi devam edelim. Üzerine! Üzerine! Derhal! Hadi devam edelim.
Hazır.
Üstüne doğru! Ben kendi yolumdayım.
Bize saldırıyorlar.
Ne?
Hazır.
Hazır mısın?
Bize saldırıyorlar.
Daha az çene,
Hazır.
Bir bina tamamlandı.
daha çok savaş.
Ne? Derhal! Hadi devam edelim. Ben kendi yolumdayım. Ben kendi yolumdayım. Üzerine!
Hazır.
Üzerine! Buraya!
Nereye? Hazır. Evet. Evet.
Ne? Üzerine! Buraya!
Hazır.
Derhal! Üstüne doğru! Buraya! Üstüne doğru! Ben kendi yolumdayım.
Evet.
Ne?
Bir bina tamamlandı.
<laughs> Mükemmel.
Hazır.
Şimdi tek yapmamız gereken eski silahı bulup yapımını tamamlamak.
Nereye? Evet.
Hmm, yanlış hatırlamıyorsam silah güneybatıda olmalı.
Bana bir sıra
Ork boynu verin yeter.
Bir hedef tamamlandı.
Üzerine!
Bana bir hedef göster.
Üzerine! Ben kendi yolumdayım. Baltam sabırsızlanıyor. İşte orada.
Buraya!
Hadi iş başına.
Neredeler? Derhal!
Bir hedef tamamlandı.
Daha az çene, daha çok savaş. Bana bir hedef göster.
Bir bina iyileştirildi.
Evet. Hareket ediyor.
Bir bina tamamlandı.
Evet.
Bu ne?
Konuş.
Bana bir hedef göster.
Hareket ediyor.
Savaş kokusu alıyorum. Çık dışarı!
Bana bir sıra ork boynu verin yeter.
Daha fazla kamp inşa etmen lazım.
Bana bir hedef göster. Daha çok savaş.
Hazır.
Bana bir sıra ork boynu verin yeter.
Bir bina tamamlandı.
Derhal!
Ne? Üstüne doğru.
Hazır.
Bize saldırıyorlar.
Daha az çene, daha çok savaş. Tam zamanı. Bana bir hedef göster.
Gelsinler. Ne?
Bize saldırıyorlar.
Savaş nerede? Onları ikiye biç. Bana bir hedef göster.
Hazır mısın? Baltam sabırsızlanıyor. Hazır mısın?
Bir bina tamamlandı.
Üzerine!
Azat Aymen'ir.
Neredeler?
Bu ne? Nasıl istersen.
Bekliyor. Geliyor.
Bu ne? Çık dışarı!
Gimli buraya! Neredeler?
Savaş nerede?
Gimli buraya.
İndir aşağı.
Hadi devam edelim. Ben kendi yolumdayım. Hadi devam edelim.
Bir bina iyileştirildi.
Üzerine!
Savaş kokusu alıyorum.
Savaş sakalım adına.
Nerede?
Neredeler? Buraya! Hey! Bir ayı! O, o bir insan ayı.
Benden korkma cüce. Etrafta ork kokusu aldım da av için kılık değiştirdim.
Yardımından faydalanabiliriz. Bize katıl ve sana masal gibi bir savaş tattıralım.
Bize saldırıyorlar. Daha fazla
Bana bir hedef göster.
Hadi gidelim.
kart inşa etmen lazım.
Hazır. Sakalım adına. Nerede? Dinliyorum. Tam yola bak.
Neredeler?
Bir takviye tamamlandı.
Üzerine!
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Üstüne doğru! Hadi devam edelim. Hadi devam edelim.
Bu ne?
Hazır. Burada dinliyorum. Tam yola bak.
Daha az çene, daha çok savaş.
Ne? Üzerine! Ben kendi yolumdayım. Buraya!
Bir bina iyileştirildi.
Ben kendi yolumdayım.
Hadi gidelim.
Hazır mısın? Üzerine! Derhal!
Bana bir hedef göster.
Onları ikiye böleceğim.
Benim av yaklaşıyor.
Bize saldırıyorlar.
Baltam sabırsızlanıyor.
İyilikle.
Bana bir hedef göster.
Daha fazla kart inşa etmen lazım.
Bir cüceyi tedirgin etmek.
Bir takviye Tamamlandı.
Evet. Evet.
Bize saldırıyorlar.
Hazır.
Daha fazla kamp inşa etmen lazım.
Ne?
Savaş kokusu alıyorum. Onları ikiye bük.
Ne?
Devam et. Çabuk ol.
Baltam sabırsızlanıyor. Neredeler?
Bir bina tamamlandı.
Baltam sabırsızlanıyor. Hadi devam edelim.
Hazır.
Savaş nerede?
Burada. Hemen. Hazır. Savaş nerede?
Hazır.
Hazır.
Şimdi burada olduğumuzu biliyorlar. Mutlaka geleceklerdir. Orkların leş kokusuna hazır olun. Ve ne olursa olsun mancınığı koruyun. Onsuz bu kalabalığa karşı hiç şansımız olmaz.
Bir bina tamamlandı.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Bize saldırıyorlar.
Orklarla mı savaşıyorsunuz?
Neredeler?
Biliyorsun. Hazır. Batıya doğru da orklar var.
Gimli buraya.
Çabuk ol.
Neredeler? Hazır mısın? Hadi devam edelim.
Hareket ediyor. Evet. Geliyor.
Hazır mısın?
Bize saldırıyorlar.
Bana bir sıra ork boynu verin yeter. Neredeler? Hadi devam edelim.
Ne diyorsun?
Bana bir sıra ork boynu verin yeter.
Konuş. Ha.
Bir bina iyileştirildi.
Hazır. Doğru.
Bir savaş mı? Nerede? Marş! Hazır. Hemen, hemen.
Savaş nerede? Tam zamanı.
Savaş nerede?
Hazır mısın? Buraya! Hadi devam edelim. Üzerine!
Bize saldırıyorlar.
Neredeler? Sıraya dizin onları. Kazat!
Savaş nerede?
Aymenu! Hadi devam edelim.
Hareket ediyor. Geliyor.
Bize saldırıyorlar.
Bana bir sıra ork boynu verin yeter. Üzerine! Hadi devam edelim. Ne?
Bize saldırıyorlar.
Üzerine! Üzerine! Hadi devam edelim. Gimli buraya! Derhal! Üzerine! Bana bir sıra ork boynu verin yeter. Ben kendi yolumdayım.
Bize saldırıyorlar.
Nerede? Buradan.
Bize saldırıyorlar.
Devam et.
Hazır mısın? Ben kendi yolumdayım.
Bize saldırıyorlar.
Hazır mısın?
Savaş nerede?
Devam et.
Hazır.
Ne? Bana bir sıra ork boynu verin yeter. Onları ikiye böleceğim.
Onları ikiye ayır.
Gimli buraya.
Sakalım adına. Savaş nerede? Sakalım adına.
Neredeler? Kazat! Aymenu!
Yeter, yola bak.
Gimli buraya.
Hemen.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Bana bir sıra ork boynu verin yeter.
Savaş nerede?
Barut kazat!
Neredeler? Buraya!
Marş!
Buraya!
Ne istiyorsun?
Bana bir sıra ork boynu verin yeter. Gimli buraya!
Hadi gidelim.
Gimli buraya!
Savaş nerede? Tam zamanı.
Sakalım adına. Savaş nerede?
Bana bir sıra ork boynu verin yeter.
Kampına saldırıyorlar.
Hareket ediyor. Doğru. Üstünde.
Bir bina tamamlandı.
Bitti. Bu tepeleri ork kanıyla boyayalım ki bu ülkemizi işgal edecek olanları uyarsın.
Nereye? Doğru. Evet. Konuş. Üstünde. Nereye? Evet.
Bize saldırıyorlar. Bir hedef tamamlandı.
Doğru.
Hazır mısın?
Savaş kokusu alıyorum.
Buraya! Kazat Aymenu! Kazat Aymenu!
Bize saldırıyorlar. Bize saldırıyorlar. Mancınığınız atıldı.
Savaş kokusu alıyorum.
Hadi devam edelim.
Bize saldırıyorlar.
Tam yola bak. Hazır. Sakalım adına.
Neredeler? Üstüne doğru!
Savaş nerede?
Mancınığınız atıldı.
Ya! İşte, işte cücelerin eseri olan bir silah. Orkların yakında geri döneceklerini sanmam.
Mancınığın tamamlanmasıyla cüce diyarına bir başka giriş savunuldu. Artık hiçbir ork üzerlerine gökten taş ve ateş yağan bu topraklara girmeye cesaret edemeyecekti. Orkların yenildiğini anlayan Sauron, cücelere ulaşmak için başka bir yol denedi. Dağın altındaki krala elçiler yollayarak ortaklık ve herhangi bir hobbitle ilgili bir bilgi içinde büyük bir ödül teklif etti. Bir dalavereden şüphelenen cüce kralı, Gloin'le oğlu Gimli'yi Bilbo'yu uyarmak ve Rivendell'da Elrond'un tavsiyesini almak üzere gönderdi. Orada Gimli, tek yüzüğü yok etme arayışlarında gruba katılacaktı.